Demin de söylediği gibi bizim uzun zamandan beri beklediğimiz gerçekten D-SUV segmentte biraz böyle standartları yerinden oynatabilecek, rekabete anlam kazandırabilecek. Ben öyle iddialı laflar çok fazla etmeyi sevmiyorum. Rekabete biraz anlam kazandırabilecek bir araç bizim için Rafale. Ben şahsen bir otomotiv sever olarak uzun zamandır beklediğim Türkiye piyasasına girmesi, bizlerle beraber olması için çaba gösterdiğimiz bir araç. Türkiye koşullarında Türkiye rekabetine uygun fiyatlandırmaya çalıştığımız bir araç. Gerçekten bugün bu aracın buraya gelmesinde Renault Mais şirketindeki bütün arkadaşlarımın çok büyük emeği var. Öncelikle huzurlarınızda ben onlara da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü üretici ile satıcı arasında zaman zaman farklı tınılar olabiliyor. Tabii her baba için kızı çok güzeldir. Bu tip tartışmalar da zaman zaman yaşayabiliyoruz. Özellikle fiyatlandırma konusunda. Yine böyle bir sürecimiz oldu ama en iyi koşullarda, en iyi şekilde mevcutlar içerisindeki alternatifler arasında iyi bir lansman, iyi bir piyasa relokasyonu yaptığımızı düşünüyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde zaten tercihlerimizi doğru yapıp yapmadığımızı, doğru fiyatlandırıp fiyatlandırmadığımızı, bunları ben açıkça da konuşmayı seviyorum, gösterecektir. Biz bu ürüne çok inanıyoruz. Bu ürüne çok güveniyoruz. Çok başarılı olacağına inanıyorum ben. Gerçekten Rafale Full Hybrid, E-Tech Full Hybrid sektördeki standartları yeniden yazabilecek durumda bir araç. Ben çok uzun bir yol test etme imkanı buldum. Ta İstanbul'dan işte Göcek'e giderek gerçekten her türlü yol standardında, koşulunda, ister sportif kullanımda, ister bir miktar arazi kullanımında büyük performans aldığınız, gerçekten bir anlamda bilgisayarın yönettiği bir araç. İçindeki standartlar bakımından gerçekten Renault'un en üstün aracı, en prestijli aracı. Gerçekten bunu da hak ediyor.
Diğer taraftan işte teknik özelliklerini çok fazla saymayacağım. Birazdan Bürge arkadaşım bunları size anlatır. Ama gerçekten bizim eksik bir halkamızı Mayıs olarak, Renault olarak Türkiye'deki varlığımız anlamında tamamlayacak bir araç olduğuna inanıyorum. Burada tabii özellikle ülkemizin otomotiv sektörünün şu anda içinde bulunduğu yoğun rekabet ortamı, marka daha doğrusu fragmentasyonu, yani çok fazla markanın rekabet ediyor olması Türkiye'de bir anlamda çok değerli araçların, gerçekten değerli araçların üretim teknolojisi bakımından, işte malzeme kalitesi bakımından, dizayn bakımından, işte süspansiyon özellikleri bakımından, ses yalıtım bakımından vesaire bir otomotiv ürününde arayabileceğiniz temel unsurlar bakımından birbirleriyle mukayese edilmesinin biraz önüne geçiyor şu anda rekabet yapısı. Doğru rekabetin ben çok olmadığına inanıyorum Türkiye'de. Fiyatsal özellikler sebebiyle veya ne bileyim şu andaki piyasadaki bir takım zorluklar sebebiyle. Bunların en başında da araca ulaşmadaki zorluklar geliyor. Bunlar da tabii finansal konular, işte kredi tam kullanamıyoruz tüketiciler olarak. Belirli limitlerde, sınırlarda kredi kullanıyoruz vesaire. Rekabetin normal şartlar altında olduğu bir piyasa olsaydı eğer, gerçekten bu aracın eskilerin tabiriyle ciddi bir başarıyla temerküz edeceğini, çok rahatlıkla rakiplerine kafa tutacağını görebilecektik. Ama ben bugünkü koşullarda da, bugünkü piyasa koşullarında da bunu başaracağımıza inanıyorum. Biz aracımıza çok güveniyoruz. Gerçekten benim kendi kişisel olarak denemediğim özelliği kalmadı. Özellikle elektronik sistemiyle, o paylaşımda Google ekranıyla tamamıyla sizden bir parça olabiliyor. Hep diyoruz ya artık bunlar otomobil değil, bunlar birer cihaz. Gerçekten bunlar birer akıllı cihaz. Onu da siz de test edeceksiniz bu test ortamında. Oldukça uzun bir yol kat edeceksiniz. Aracın bütün özelliklerini kullanmaya çalışın. Adaptif sürüş kontrol sistemi diğer araçlarda görmediğiniz gibi bir sistem mesela. Bunu deneyimlemeye çalışın. Yol kontrol, yol çizgi kontrol sistemi biraz daha farklı. Bunu deneyimlemeye çalışın. Bu özelliklerini görmeye çalışın derim. Ümit ederim ki bugünün sonunda yarın buradan ayrılırken D-SUV segmentte, yani prestijli segmentte prestijli bir araca bindim ve gerçekten bu beni tatmin etti. Ve bunu da ben okurlarımla, tüketicilerimle, kendi tüketicilerimle paylaşmak istiyorum. Şeklinde bir fikre sahip olursunuz. Ümidim bu. Ümit ederim burada bu kısa zaman aralığında, burada ve Bodrum'da güzel bir vakit de geçirirsiniz. Ümidim bu. Katılımlarınız için hepinize tekrar tek tek teşekkür ediyorum.